Tatlı sevmeyen var mı? Olabileceğini zannetmiyorum. Biz şimdi tatlıların dünyasını değil, dünyanın tatlılarını konuşacağız. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım deriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz. Çok sevdiğimiz birinden bahsederken çok tatlı bir insan deriz. Tatlısız bir dünya hiç olmadı. Bana sorarsanız hiç de olmayacak. Biz şimdi bütün dünyanın tatlı kültürlerini, soframıza gelene kadar tarih boyunca hangi yolculuklardan geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Haydi hep birlikte bir tatlı dünya turuna hazır mıyız? Haydi başlayalım. Bir Tatlı Dünya Turu'nun bugünkü bölümünde sizleri Avrupa'nın bilinen en eski ülkesine götürüyorum. Orta Çağ'dan gelen geleneksel müziğiyle, göz alıcı operalarıyla ünlü, gösterişli, müthiş gizemler barındıran bir ülkeye gidiyoruz. Tahmin edemediyseniz eğer söyleyeyim. Bulgaristan'a gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aslında siz e, zaman zaman birlikte, zaman zaman ayrı ayrı e, dünyanın birçok farklı ülkesinde, başta Bulgaristan ve Türkiye olmak üzere İngiltere, Almanya, Slovenya, Güney Kore, Portekiz ve sayısız ülkede, e, sayısız sahnede ve değerli sanatçılarla sizlerle birlikte konser verdiniz e, ve e, sıkça seyahat ettiniz. Aslında bir tatlı dünya turunu siz yaptınız diyebiliriz.
Sağ olun.
Bir şekilde.
E, müzik insanların, dünyanın toplam evrensel değeri ve e, bir müzisyenin hayatında da seyahat olmazsa olmaz. Ve sizin hayatınızda müzisyenliğinizin yanı sıra çokça seyahatler oldu.
Doğrudur.
Doğru, evet.
Aslında e, müzik konuşacağız ama bu seyahatler sizin hayatınıza nasıl şekil verdi, nasıl adapte oluyorsunuz? Hani bir yandan müzik, konser stresi, heyecanı ama diğer yandan da seyahatleriniz oluyor. Neler yaparsınız seyahatlerinizde, nelere dikkat edersiniz?
Ee, yani aslında e, tabii ki konser amaçlı seyahatte yine de müziğimize, işimize o anlamda odaklanıyoruz.
Konsantre oluyorsunuz.
Tabii o başta o var hep. E, fakat kaçınılmaz e, bir şekilde bir onun bir gidişi, bir dönüşü, orada e, dikkatimizi çeken birçok şey, orada gördüğümüz yeni insanlar, o, o, o insanların yansıttığı kültür, e, yani yeni işte dost bir yerden e, belirmesi e, ve onun kültürü, o kişilerin kültürü. Evet, ye, evet yiyecekler ve bazı tatlılar <laughs> oluyor.
Yiyecekler, tatlılar. Sever misiniz tatlı?
E, maalesef
Maalesef çok severiz.
Maalesef evet, evet.
severiz diyoruz.
Evet, he herkes öyle der.
Onu da diyelim ki daha rahat edelim diyoruz bir de.
Evet.
Yani
<laughs> Tatlı yiyince daha rahatlıyoruz çünkü.
hayır, e, maalesef deyince.
Ha, maalesef deyince rahatlıyoruz.
<laughs> Çünkü
<laughs> Tatlı yiyince değil, maalesef deyince rahatlıyoruz.
Deyince.
Yani maalesef tatlıyı seviyoruz.
evet.
Evet.
Çünkü
Böylece Vicdanımız rahatlıyor.
Evet, evet, çünkü maalesef ki yine de e, söyle, söylemiş oluyorum, e, dünyanın en tatlı bağımlılığı.
Ee, anne baba doktor e, bizim
Evet.
Hmm.
ve e, onlar evde tatlı eksik olmazdı. Annem çocuk doktoruydu ve evde kendisi e, özellikle de Özcan'ın çok düşkün olduğu pastalar, e, tortalar, torta deniyordu Bulgaristan'da, yapılıyordu.
Hmm. Evet, Bulgaristan dedik.
Yani
Siz Bulgaristan'ın hangi şehrinde doğdunuz?
Şumen, Deli Orman bölgesidir.
Şumen'de doğdunuz. Evet.
Şumen'de doğduk. Varna'da müzik okulu okuduk. Hatta iki gün sonra Varna'ya gideceğiz. E, Oradaki evet. hocalarımızı ve bazı tatlıları ve bazı tuzluları da <laughs> tadabilmek için. E, Farklı bozası, farklı kiflaları.
Ha, boza dedi bak. Evet.
Ben doksan altı senesinden beri İstanbul'da yaşıyorum. Ee, şimdiki e, Bulgarların şey başkanı ile hayat arkadaşıyız. Ee, Bulgaristan doğumluyum. Ee, fakat e, hayatımın yarısı İstanbul'da geçtiği için artık İstanbul'da da sayılabilirim. Sütlaç yapıyorum. Ee, kullandığımız pirince göre değişiyor ölçüleri. Ben mesela bugün bir paket kırık pirinç kullandım. Yaklaşık yüz litre su, dört litre süt, bir kilodan biraz fazla şeker, bir tutam tuz muhakkak. Bütün tatlılarda biraz bir tutam tuz, bütün tuzlularda bir tutam şeker kullanması bir, bir püf noktası. Onun dışında vanilya koyacağım en son. Ve kaselere dökülünce, döküldükten sonra e, tarçınla süsleyeceğiz. Hem de tarçın e, kandaki şekeri e, emilimine faydası oluyor. Tat, e, şekerli tatlı olduğu, e, şekerli e, yani tatlı olduğu için. Hem de çok yakışıyor sütlaça e, tarçın. E, pirinç, e, kırık pirinç kullanıyorum. Yani genelde Bulgaristan'da da çok meşhurdur. Sadece e, burada e, Türkiye'de değil, yani İstanbul'da, e, Bulgaristan'da da çok meşhurdur yani sütlaç. Onun ismi de sütlaç.
Bugün İstanbul Bulgar Cemaati Başkanı Sayın Vasil Liyazen'in konuğuyum. Vasil Bey merhaba.
Merhaba.
Kendisi doğma büyüme İstanbullu ama gerçek Bulgar. Biz bugün Bir Tatlı Dünya Turu'nda Bulgaristan'a rotamızı çevirdik ama Bulgaristan'ı Vasil Bey'den dinlemek istiyorum. Çünkü aslında kendisinin bana Bulgaristan'la ilgili anlattığı çok şey var. Backstage'de anlattı. Umarım programa da sığdırır. Hepsini kendisinden dinleme şansımız olur. Tekrar merhaba Vasil Bey.
Merhaba.
Çok görkemli bir binada beni ağırlıyorsunuz.
Evet.
Burası İstanbul'un göbeğinde Şişli'de Bulgar Eksarhanesi.
Evet.
Çok göz kamaştırıcı bir bina. Biraz anlatır mısınız buranın tarihçesini?
Burası bir konakmış. Ondan sonra bizim Bulgar Eksarhlığı Başkanı diyelim, Ortaköy'deydi. Ortaköy'de çok rutubet olduğu için başka bir yere taşınmak istedi. Sonunda burayı buldular ve satın aldılar Bulgarlar. Buradaki Bulgarlar.
Ortaköy'den Şişli'ye taşındı Bulgarlar.
Ortaköy'den Şişli'ye taşındılar.
Kaç yılında?
bin sekiz yüz ellilerde ondan sonra. Ondan sonra burası Bulgar Eksarhlığı olarak devam etti. Ee, arkası bunun yaz bahçesiydi. Orayı zaten kilise olarak yaptılar. Bir de Fener'de biliyorsunuz bir kilisemiz daha var.
Demir Kilise.
Demir kilise var.
Stefi, Stefi Stevan.
Demir kilise. Sveti Stefan.
Doğru söyledim.
Evet.
Evet.
Oradan millet buraya kaymaya başladı pazar günleri.
Ama o kilise halen faal midir?
Tabii tabii. Ee, ikisi de beraber faaldi. Çünkü o zamanlar nüfus dört bin dört bin beş yüz kişiydiler. Yavaş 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 azalınca tabii burası e, fazla insanlar burada çekmeye başladı.
Bulgar mimarisinin esintilerini yansıtan harika bir binadayız. Muhteşem bir bahçe içerisinde. Program başlamadan biraz binayı gezme fırsatım oldu. Üst katta tavanda Ayvazovski'nin bir tablosunu gördüm.
İşte o da, evet, burada hemen.
Gerçekten Ayvazovski midir yoksa?
Gerçekten bir tanesi Ayvazovski. Çünkü Bulgaristan'dan eksperleri, eksper, iki tane eksper geldi. Rapor yazdılar ki bir tanesi Ayvazovski.
Şimdi eşiniz sütlaç yapmış.
Ha, tamam.
Sağ olsun, yani bizim için yorulmuş. Bu arada inanılmaz severim sütlaç. Tatmak için sabırsızlanıyorum.
Ee, Bulgarların birçok tatlısı olduğunu da aslında okudum. Keşf, yani e, deneyimlemedim ama e, poniçika diye bir tatlısı var, akıtma var, e, kifla diye bir tatlıları var ve sufle.
Sufle.
Bunların birçoğu aslında e, hamurlu tatlılar. Yani aslında Bulgaristan'da işte pudra şekeri dökülmüş hamurlu tatlılar, börek gibi ama tatlı aslında. Çok hamurlu tatlı kültürü var.
Genelde daha fazla börek üzerine şey yapıyorlar Bulgarlar.
Börek seviyorlar. Mutfağa girmeyi sever misin?
Ee, severim yani. Ee, yani çok böyle...
Pek tatlısı yoktur yaptı.
Aa, var var. Medenka diye bir tatlı vardır.
Medemka, medenka,
Medenka. Ee, Türkçesi ballıcadır. Ballıca adı.
ballıca.
Ballı tatlı. Yani ballı kurabiyedir. Ve bunu, ben bunu aslında pandemi e, yaradı bana bu anlamda. Ben e, o tatlıyı yapmaya başladım.
Mutfağa gir.
Nasıl bir çok yakın bir arkadaşımız Yaprak Sandalcı, onun çok sevdiğini bildiği için benden e, yapıvermiş e, şeyden Google'dan araştırıp YouTube'dan bakmış, yapınca o da tabii ki tatlısız olamadığı için evde tek başına onları yapmaya ve bize de
Ha evet. Evet, YouTube'da bakmış tarifine. Hı.
İk- ikram etmeye.
ikram etmeye başlamıştı pandemide.
Yine evet, önce Yaprak yaptı.
Özcan, seninle burada değil de aslında bir mutfakta sohbet etmeyi çok isterdim.
Doğru. <laughs> O kadar o televizyondaki o programları düşününce biraz o konuda şey yaparım.
Sevgili Birsen ve Özcan, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Beni kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Bir tatlı dünya turuna siz de bir lezzet kattınız.
Büyük bir zevk.